Bugün sorunlarımızın en başında hukuk ve adaletteki yıpranma gelmektedir. Anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi mahkemelerin bağımsızlığını güvence altına alır. Bunun sonucu olarak hiçbir makam, kurum ve kişi yargıya emir ve talimat veremez. Bir yorumda da ve telkinde de bulunamaz. Ama Türkiye'de son yıllarda sıkça rastlandığı gibi erk sahibi kişilerin televizyonlarda yorum yaptığını görüyoruz. Hatta zanlılar hakkında bir takım isnatlarda bulunabilmekte ve sürecin tam aksi istikametinde hedefler de göstermektedir. Bunlar son derece sakıncalıdır ve bunun sonuçlarını da görüyoruz. Anayasa Mahkemesi, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin salı verilmesine karar verdiği kişiler hakkında bile Cumhurbaşkanı çıkıp bunların tehlikeli kişiler, e, suçlu kişiler olduğunu ifade edebilmekte. Tabii öyle olunca da bundan mahkemelerin etkilenmemesi düşünülemez. E, buna çokça rastladık son yıllarda. Bu salı verilme kararları bir türlü uygulanmadı. Çünkü bunun sebebi hepimiz biliyoruz ki siyasi erk sahiplerinin farklı yorumlar yapması neticesinde olmuştur. Muhalefetin bu konudaki görüşleri genelde karar verilen konularda o kararların uygulanması yönünde olmuştur. Hatta son olarak Bülent Arınç'ı örnek vermek gerekirse, Sayın Bülent Arınç da yine e, bazı kişiler hakkında yorum yapmıştı. Ama bu yorumlar mahkeme kararları, Anayasa Mahkemesi kararları ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları paralelinde yapılmış yorumlardı. Bir hukukçu olarak yorumlarını da biraz daha genişleterek e ama o çerçevede kalmak suretiyle yorumlar yapmıştı. Hemen arkasından Cumhurbaşkanı da tam bunun tersine bir takım yorumlar yapmıştır ki o zanlılar hakkında yeniden suç isnatlarında bulunmuştur. Bundan daha riskli yüz otuz sekizinci maddeyi daha çok ihlal eden bir tutum ve davranış zaten olamaz. Onun için başta anayasayı, hukuk sistemini ve adaleti en çok korumakla görevli olan Cumhurbaşkanı'nın çok dikkatli ve duyarlı olması gerekir.